Merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte çok heyecanlıyız.
Çok mutluyuz.
Çünkü ve kum boyası yapıyoruz.
Arkamızda bir şey.
Ay, kum boyası yapacaklar arkadaşlar. Bunun adı ne, bu karakterin adı?
Kuromi. Kuromi. Kuromi ve kum boyası.
Arkadaşlar Kuromi'yi çok seviyorum. Kuromi her şeyi çok severim.
Ben açıyorum. Marmeri de severim. Ben de açıyorum.
Hadi bakalım, açın bakalım.
Anne bu da mı açıyor?
Ben açtım hemen. Siz neden hemen açmıyorsunuz?
Heyecanlı mısınız kızlar?
Anne bak. Heyecanlıyız. Arkadaşlar.
Ay, çok güzel renkler.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ama morum bitmiş.
Nasıl bitmiş? Bakayım. Aa, mor dökülmüş.
Mor dökülmüş.
Bir şey olmaz.
Of ya,
Kızlardan ödünç alırsın.
Bana mor verir misin? Ay, ödün değil, izin.
İzin.
Bakın arkadaşlar, kum boyasına benziyor.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın şuradan açın.
Ya arkadaşlar Arkadaşlar
Afra bak.
<laughs>
buradan yapabiliriz.
Dilara bak. Dilara bak.
Tamam, aç poşetini bakalım.
Dilara. Dilara bak. Dilara. Dilara. Buradan açıyor.
Anne açar mısın?
Anne açamıyorum.
Dur.
Arkadaşlar.
Dur, ben size yardımcı olayım o zaman.
Arkadaşlar bunu koparacağız, bunu koparacağız, bunu.
Önce bunları makasla keselim mi tek tek?
Bak arkadaşlar, kulemin renkleri bu. Kulemin renklerini göstereyim bu. Bu, bu ve
Evet.
Ay arkadaşlar, kırmızı renkleri bu ve bu.
mor. Ve siyah.
Ama siz istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Fark etmez.
Evet. Ve pembe. Çünkü anne bak beni izle.
Hadi kızlar, hazır mıyız?
Renkleri tanıtayım.
Renkleri mi tanıtacaksın
Anne
Bu mavi, bu turuncu, bu da sarı, bu da mor, bu da pembe, bu da beyaz, bu da siyah, bu da kırmızı, bu da yeşil.
İkra? Bravo sana, aferin.
Arkadaşlar olsun.
Şimdi Dilara tanıtacakmış renkleri.
Nerede ben? Bu siyah, bu pembe, beyaz, Bu
Ay bu pembe. Mavi.
Ne oldu? Bir daha söyle. Baştan başta heyecanlandı.
siyah, bu siyah, bu pembe, bu da beyaz, bu da mavi, bu da turuncu.
Mavi. Aa, mavi.
Ya biliyorum ama bilmiyorum ama ya bana karışamazsın.
Turuncu, turuncu biliyorum zaten.
Evet.
Sarı, kırmızı, yeşil.
Ya bana öyle davranma.
Aferin Dilara'ya da bütün
Bir de mor.
Arkadaşlar,
Bir de mor.
renkleri tanıttı. Bir de mor.
beni şimdi nasıl çıkaracağım bakın.
Şimdi Afra tanıtacakmış.
Bakın gördünüz mü?
Ha, çıkarttı Afra.
Burayı çıkartıyoruz. Bu
Aferin. Renkleri mi söyleyeceksin sen de?
evet, bu sarı, Bu mavi. <laughs> Ya sus zaten ya.
Ay mavi.
Tamam, mavi.
Bu siyah. Bu mor.
Papidis.
Ya sus diyorum.
Papidis. Mavi.
Kafamı karıştırıyorsun, söyleyemiyorum. Bu da beyaz, bu pembe, bu yeşil.
No.
Yeşil, yeşil. Bu turuncu.
Turuncu. Ay o turuncu değil mi?
Bu kırmızı.
Bu neydi? Şu renk neydi? İkra, Afra.
Pembe, pembe, pembe.
Ne? Pembe.
Bu da pembe.
Ya.
<laughs>
Anne bu ne ya?
Önce buradan
Bu ne?
Yeşil,
Bu.
başlayacağız, tamam mı? Tamam.
turuncu, kırmızı.
Bu.
Sonrasında kuyusu var.
Arkadaşlar bakın ben şimdi nasıl çıkartacağım.
Hadi başlayın bakalım. Nasıl çıkartıyorsun?
Arkadaşlar.
Çıkarttım. Şimdi onun rengi şey boyayacağım.
Oo. Bunu da çıkart, ikisini birden boya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben de açayım.
Arkadaşlar çıkartıyorum bakın.
Bakın çıkartıyoruz. Aferin, bravo. Sen nereden başladın?
Ben
Ay.
Arkadaşlar gerçekten çıkarttım.
açamıyorum. Çıkarttım
Arkadaşlar bakın yapış yapış. Bir dokun anne.
Tamam. Şimdi hangi rengi kullanacaksan?
Anne bak yapış yapış.
Arkadaşlar ben açamıyorum.
Bir dokunun.
Tamam ama yapışkanı geçecek. Dokunma. Hemen kumu sür.
Açtım.
Hangi renk?
Anne açamıyorum ben.
Anne açtım.
Şimdi böyle yap. Böyle yapalım. Getir.
Anne.
Keselim. Şöyle sallayalım.
Anne hemen koymadan.
Tut. Dur. Elimizi kesmeyelim.
Evet.
Kesmiyorum.
Tamam. Oo, çok döktün. Oraya dökme. Oradan oraya al.
Arkadaşlar açtım.
<laughs>
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bana mor gerekiyor.
Aferin.
Şimdi iyice boyayalım.
Al bu moru kullan.
Hayır.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar herkes kendi morunu kullanmak.
Arkadaşlar boyama tekniğime bakın.
Herkes kendi morunu kullansın.
Arkadaşlar boyama tekniğime bakın.
Arkadaşlar.
Anne boyama tekniğime bakın.
Tut onu.
Arkadaşlar orada bakın.
Aferin Dilara'ya.
Yetmedi galiba.
Aferin anneme.
Arkadaşlar şimdi beni izleyin. Bak boyama tekniğime bakın.
İzliyorum. Boyama tekniğine bakın.
Bakın.
Bakayım. Oo, çok güzel oldu.
Anne, anne açamıyorum bunu.
Siyah mı? Tut böyle.
Efsane.
Tut.
Arkadaşlar efsane oldu.
Efsane oldu. Tut. Keselim. Tamam.
Arkadaşlar bunu elimi yansımadım. Bu arada mı?
Hayır, oraya dökeceksin.
Buraya.
Arkadaşlar bakın.
Buraya, üstüne, direkt üstüne dökeceksin.
Çıkarttım. Ama ben kuyunu dökeceğim.
Ha, nereyi çıkardıysan oraya.
Arkadaşlar çok yapışkan bu. Bakın boyama tekniğime.
Çok döktüm arkadaşlar.
Dur.
Ama dağıtayım.
Arkadaşlar bakın oldu.
Çok güzel oldu.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın.
Hepiniz kendi hayalinize göre boyayın, olur mu?
Çok benim hayalimdi bu.
Arkadaşlar
Birbirinizden kopya çekmeyin.
Arkadaşlar kullanacağım.
Anne kopya çekmiyoruz ya.
Tamam, bir şey demedim. <laughs>
Mor. Aa, o kırmızı mı?
O mor.
Mor mor ne?
Arkadaşlar anne çıkartamıyorum.
Mor mu yapacaksın orayı da?
Anne, anne, anne kuyruğunu çıkartamıyorum.
Yok. Arkadaşlar bakın açtım. Keselim.
Keselim.
Anne salayım. Ay bir dakika.
Anne kuyruğunu çıkartamıyorum.
Efendim.
Arkadaşlar.
Çıkartamadın mı? Bakayım.
Boyama tekniğime bakın nasıl.
Hayır bak.
Ha, bununla mı, kürdanla mı çıkartamadın?
Arkadaşlar bitti.
Verir misin?
Bitti.
Bak çıkarttık. Ay, kürdanı kırdım.
Arkadaşlar bakın.
Anne.
Boyama tekniğim güzel mi?
Ben size kürdan getireyim.
Arkadaşlar boyama tekniğim güzel mi? Bakın.
Çok güzel olmuş Afra.
Bakın. Kuromi'nin kulakları böyle.
Kuromi.
Görmüş, görmemiş.
Kuromi'nin kulakları kırmızı oldu.
Çünkü Kuromi'nin kulakları kırmızı.
Gerçekte kırmızı mı?
Hayır.
Hayır.
Hayır, gerçekten kırmızı. Tişörtü de kırmızıydı.
Evet. Dilara, sana bir şey söyleyeceğim. Sen nerelisin?
Anne bunu da açar mısın?
Arkadaşlar.
Ay, Dilara söylemiyorsun ama sen nerelisin?
Ya unuttum ya.
Arkadaşlar çöpleri oraya koydum.
Arkadaşlar bakın.
Ben yaptım.
Gözlerimi yapıyorum.
Şimdi gözleri yapacağız.
Arkadaşlar bakın gözlerimi ne boyuyorum.
Arkadaşlar kesin.
Arkadaşlar.
Beyaz yapma, beyaz yapma.
Hayır. Gözleri yapacağım.
Gözleri beyaz olur mu ya?
Anne gözleri beyaz diyorum.
Anne.
Gözleri beyaz olmaz ki.
Hayır. Hayır. Annesi yapıyor değilim şimdi biraz.
Ne renk yaptın bakayım?
Anne bu yeri yapmadım.
Arkadaşlar gözleri olur, ben görmüştüm ya.
Anne çıkartamıyorum da. Ve çıkar.
Anne gözleri beyaz olur ya. İstediğimiz rengi boyuyoruz.
Boyayabilirsiniz
Ya.
Onların rengi bu gözleri
istediğiniz rengi.
Ya anne yanlışlıkla döktüm.
böyleydi gerçekten. Anne gerçekten öyleydi biliyor musun?
Tamam anneciğim, istediğini yap bakalım. Merak ediyorum sonuç ne olacak?
Gerçekten İkra görmüştün değil mi?
Neyi?
Bunun gözleri beyaz.
Evet.
Beyaz beyaz gözler olunca çok tatlı oluyor.
Ya öyle mi?
Evet.
Bakalım.
Makas verir misin?
Tamam. Gel keseyim.
Anne çocuk makas.
Çocuk makası kağıt makası o.
Boyama tekniğime bakın.
Bu kağıt değil. O yüzden kesmez bunu.
Bakın çok döktüm. Serpiyorum bakın.
Oraya dökme anneciğim. Oradan oraya alamazsın.
Arkadaşlar bakın serpiyorum.
Direkt onun üstüne dök. Nereyi boyayacaksan.
Bakın ne güzel
Anne Yaptım bakın gözlerimi.
Tamam, yap. Beyaz yerinden çıkarmaya çalış.
Bakın. Bakın arkadaşlar.
Buraya çıkart.
Bakayım.
Çok güzel oldu. Anne çok beğendim.
Olmuyor.
Niye olmuyor? Niye yapamadın Dilara?
Anne çok güzel.
Tamam, çok güzel.
Arkadaşlar bakın aç games.
Hepsini
Ne yapayım?
Hepsini aç.
Hepsini açamam. Tek tek açılır. Yoksa karışır.
Çok güzel arkadaşlar, bakar mısınız?
Tamam, dur. Açalım. Dilara'ya.
Hayır oraya değil, oraya değildi.
Tabii Dilara. Dur böyle açayım ben. Sana yardımcı olayım.
Şuraya da aç. Şimdi pembe. Çekilir misin? Mor. Çok güzel oldu anne.
Nasıl gidiyor kızlar? Oo, bakalım.
Aslı geldi.
Çok güzel oldu. Ellerine sağlık.
Arkadaşlar ben bunun tam aynısını yaptım, biliyor musunuz?
Bunu boyayacağım.
Aferin benim.
Yediğini biliyorum çünkü.
Biliyor musun?
Evet.
Çok güzel oldu.
Arkadaşlar ben renklerini biliyorum.
Aa, burası mordu. Ha, o siyah siyah.
İkra. Nasıl gidiyor? Bakayım.
Şurası olmamış.
Arkadaşlar şunu açar mısınız?
Bence siyah kullanmayın. O zaten siyah.
Anne ben siyah kullanacağım.
Al şu siyah kullan o zaman.
Anne o siyah çok az.
Tamam az, sen de az yerini boya. Bak şimdi Kuromi'nin her yeri siyah ya.
Anne iğrenç oldu benimki.
Siyah koyunca belli olmuyor.
Anne benimki iğrenç oldu. Belli mi? Belli mi?
Belli olmuyor siyah kullanınca.
Anne şunu kullanacağım.
Siyahla beyazı kullanmayın bence.
Ama anne bak.
Renkli kullanın.
Anne sen karışamazsın bize.
Aşk olsun sana.
Anne baksana nasıl çıkarttım.
Evet anne. Anne bir şey soracağım. O nerede?
Mor nerede? Moru bitirdin ya.
Anne sarı.
Ha, bak sarı. Evet, güzel renk sarı.
Ne pembe.
Sarının gözünü boyayacağım arkadaşlar.
Anne pembe.
Pembe. Elini kesmeyelim. Ay.
Arkadaşlar bana verir misiniz pembeyi?
Arkadaşlar bunu bitirsek. Arkadaşlar bunu boyayacağım.
Birazcık da pembe.
Ay
Pembe hiç boyamadım.
Pembe.
arkadaşlar pembe iyi ki var arkadaşlar.
Arkadaşlar gözlerini yaptım.
Bakayım, göster.
Arkadaşlar keser misiniz?
Oo. Tamam, şimdi dök onu.
Bunu kesin. Böyle yapıyorum.
Dök onu. Ha, döndür bana.
Arkadaşlar bunu keser misiniz?
Dur anneciğim bir dakika. Evet, sarı gözlü.
Arkadaşlar bunu Antalya'ya asabilir. Oradaki de Antalya'ya asabilir.
Tamam, odamıza asalım mı?
Anne. Odamıza asmayacağız. Çünkü burada kalmayacağız. Antalya'ya taşınıyoruz ya.
Ya şu an taşınmıyoruz. Nereden çıkartıyorsunuz bunları?
Anne ya.
Anne açamıyorum.
Daha zamanı var, şimdi değil.
Şu kafayı aç. Bunları açtım. Bunu açacağım.
Neyi? Şunu mu? Şurayı mı?
Evet. Evet.
Açamıyorum ya. Açtım.
Anne bekle.
Şunu.
Kırmızı. Evet.
Kırmızı en sevdiğim renk, ağzını boyayacağım.
Arkadaşlar bakın kuru kafaya.
Hah, Çok güzel.
Arkadaşlar tamam, devam edeyim.
Ya. Anne, boyumu çekimi nasıl yapıyorum?
Bacağı açılmamış arkadaşlar.
Bak arkadaşlar.
Bacağını biliyorum.
Bakın. Bakın arkadaşlar, burnunu yapıyorum.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben burnunu yapıyorum.
Anne bana beyaz alsın, beyazı güzel.
Burnunu. Çekilin, çekilin. Çekilin. Anne şu koymadan bana şunu verir misin? Şu.
Bakın arkadaşlar.
Çok güzel olmuş.
Anne şunu keser misin?
Arkadaşlar bunu da bu.
Anne salıyı dokun tekrardan yap.
Oo.
Arkadaşlar bakın.
Çok güzel oldu.
Arkadaşlar buraya da sarı yapayım çünkü yetmedi.
Al. İkra'nın turuncusunu al.
Alamazsın.
Alır. Sen onun sarısını aldın.
Benimkimi alabilir.
Tamam.
Tamam.
Ya. Kimi istiyor?
Tamam, şu an kimse istemiyor.
Ya turuncum nerede?
Açtım. İki çocuğunu geri aldım.
Anne güzel yaptın değil mi?
Çıkartma.
Çok güzel oldu. Ellerinize sağlık.
Bunu nereye kullandın?
Harikasınız. Bakayım.
Oo, arkadaşlar bakın.
Oo, sarı, turuncu, pembe.
Arkadaşlar biraz yeşil yapayım.
Arkadaşlar biraz da şunu yapayım.
Arkadaşlar ben rengarenk yapmak istiyorum ama bunu da yapmak istiyorum.
Arkadaşlar bunu açalım.
Ama bunu en azından annem açtı.
Anne şunu açar mısın?
Dur açalım. Durun durun durun.
Anne önce benimkini aç.
Sırayla. Mavi,
Yeşil.
Anne bak kuyruğuna bak.
yeşil. Çok güzel oldu.
Onu siyah boyadım.
Harikasınız.
Siyahdan oldu.
Tamam.
Onunki bitiyor.
Çok merak ediyorum.
Arkadaşlar bakın.
Acaba kimin kromisi daha güzel olacak?
Bakın. Anne döktük.
Bakın.
Ali döktük.
Tamam. Bakalım.
Acaba işime...
Gözü gitmiş bunun ya.
Evet gözü gitti.
Nereye gitti?
Bilmiyorum.
<laughs> Acaba kimin kromisi daha güzel olacak?
Anne.
Çok merak ediyorum.
Bekliyorum.
Ay, hepinizin kromisi çok güzel oluyor. Çok güzel.
Ama ben rengarenk yaptım.
Rengarenk yaptı.
Bak benimki.
Anne ben rengini biliyorum. Anne gözünü kırpıyor. Gözünü kırptı.
Ha, kuromi göz kırptı. Göster arkadaşlara.
Gözünü kırptı.
Evet. Aferin, sen çok akıllısın ya.
Benim gözüm kırptı bak.
<laughs>
Hayır.
Çok güzel oldu ya. Ellerinize sağlık.
Birisi açık sadece.
Arkadaşlar bunlar var.
Anne birisi gerçek birisi de göz kırptı.
Bitti mi? Aa, İkra bitti mi?
Bitti.
O zaman çıkartalım mı şunu? Getir. Onu değil, dur bir dakika, dur dur, hayır. Dur, gözüne kaçar, gözüne kaçar. Şunu çıkartalım mı artık?
Arkadaşlar bir dakika. Hayır.
Çıkartayım artık. Anne çıkartayım mı ben çıkartayım mı?
Şimdi buraları da boyayacaksınız işte.
Ama neden?
Evet, öyle oluyor.
Anne ben ilk
Anne ama bozdum.
Ah.
önce şunu çıkartacağım. Bana yardım et. Bak şunu.
Onu en son anneciğim, en son.
Ama onu ben istiyorum. Bunu mu çıkartacağım?
Bunu çıkart ama yanlış çıkartıyorsun sen. Bir dakika, olmadı.
Ben çıkartacağım.
Şimdi
Ya hepsini neden alıyorsun?
bak, çıkar.
Böyle mi çıkartıyorum?
Çek. Çek. Şimdi orası da yapışkan. Şimdi oraları da kum döküyorsun.
Anne nasıl yapacağım hadi. Yaptım.
Şöyle yap hadi, tamam, devam et.
Yardım et bana. Ah, elimde.
Sen de çıkart Dilara.
Dur anne bu
Yapacağım.
Ne yapıyorsun İkra?
yana yüzünü bitme. Bunu yapıyorum.
İkra kumları değerlendiriyor. Ay ne kadar güzel oldu, rengarenk.
Bozma. Bana bulman gerekiyor.
Rengarenk ama kızlara da lazım.
Olmaz.
Neden?
Açar mısın?
Bir dakika, açıyorum.
Arkadaşlar.
Kızların boyaları bitti arkadaşlar.
İlk önce benim...
Dilara'nın kromisi.
Hayır, koyayım.
Kromisi evet. İkra göster.
Hayır, doğru.
Tamam, önce Afra göstersin. Afra'nın kromisi. Afra bize göstersen gördün.
Rengarenk yaptım.
Rengarenk. Biraz yakınlaştır. Getir bana doğru.
Ve şöyle.
Evet, çok güzel oldu. Şimdi de Afra'nın kromisi, İkra'nın, hepsi çok güzel oldu.
Ama benimki de oldu. Ben rengarenk.
Hem arkadaşlar kumları bitti kızların. Masadaki bütün kumları topladılar ve bunların üzerine yapıştırdılar.
Anam.
Böyle rengarenk oldu kumlar.
Arkadaşlar bir daha yapacağız.
Evet, bir daha yapacaklar.
Bir tane daha var. Göstereyim mi arkadaşlar?
Hayır hayır, siz onu kendiniz yapın.
Göstereyim.
Evet
Ay.
Ona video çekmemize gerek yok.
arkadaşlar ama oradaki video çekmemize gerek yok. Ama şarkı ilk Afra göstermek istiyor.
Ama göstermedim.
Evet, gösterebilirsin ama ona video çekmeyelim. Onu siz kendiniz boyayın.
Tamam.
Tamam mı?
Arkadaşlar benimki fil.
Nereye gittiniz?
Herkes bakın.
Burası.
Arkadaşlar bu kal.
Bakın filimiz var.
Ay yapacağım.
Evet. Şimdi siz onları kendiniz yapacaksınız, değil mi kızlar?
Arkadaşlar aldım.
Arkadaşlar ama bu çok zor, çok zor.
Evet. Çok zor değil mi?
Evet bu çok zor. Bunu ben yapamam.
Yaparsın bence. Bence Kuromi daha zordu.
Anne bunun ismini bilmiyorum. Adı ne bunun?
O bir kız. Ama hangi karakter bilmiyorum.
Benimki.
Seninki de fil.
Anne burada yazıyordur.
Orada yazıyordur. Bakarız ona birazdan.
Arkadaşlar ben
Ay.
Bu da Dilara'nın kızı.
Ama ben hiç
Siz kendiniz boyayacaksınız bunları.
Ha, bak burada ne yazıyor bak.
Ne? Ne yazıyor?
Bak.
<laughs> Aşkım bir şey yazmıyor burada.
Ya yaklaştırayım.
Sadece resmini gösteriyor.
Ha anne, ismini biliyor musun?
Hı hı.
Anne açabilir miyim?
Bilmiyorum. O zaman bu videonun sonuna geldik.
Arkadaşlar bunu biz aldık bu arada.
Videomu açmayı, like atmayı, zile basmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, titiye basmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Yorum yapmayı unutmayın lütfen.
Ve abone olmayı, titiye basmayı, like atmayı unutmayın. Ve şu tuşa basıp yıldız çıkıyor.
Ay çok güzel. Görüşmek üzere. İyi günler.
Görüşürüz. Bye.